Oben merhaba.
Merhaba Mert.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Bugün vücut tiplerini konuşacağız.
Evet.
Hemen uzatmadan başlıyorum. Vücut tipleri nelerdir ve bunu bilmenin artısı nedir?
Vücut tipleri nelerdirden önce biz neye göre vücut tiplerini, vücudu değerlendiriyoruz? Aslında onu bilmek lazım, onun üzerinden konuşmak lazım. Kemik yapınız en önemlisi. Daha sonra vücut tipiniz ve boyunuz. Örneğin boy neye göre? İşte bunun kriterleri var bütün dünyada ama biz kendi ülkemize göre değerlendirmek gerekirse boyu 1.70 erkekler için, 1.70'ten aşağısını kısa, 1.70 ve 1.75 arasını orta, 75'ten hatta 80'den yukarısı diyelim hadi, 80'den yukarısını uzun boylu diyoruz. Buna göre değerlendirebiliriz aslında. Vücut tiplerinde de 5 farklı vücut tipi var. Bunlar üçgen, ters üçgen, eşkenar, oval ve dikdörtgen. Görselde de göreceğiniz gibi aslında burada üst bedende neye göre belirlendiğini bu şekiller ifade ediyor. İşte mesela üçgende üst kısım omuzlar dar, alt kısım aşağıya işte bele doğru, göbeğe doğru geniş, işte dikdörtgende omuz ve bel eşit gibi. Böyle vücut tiplerini böyle ayırabiliriz aslında. Burada vücut tipine göre değil de, çünkü vücut tipi aslında değişebilen bir şey. Vücut tipine göre değil de işte boy, kilo oranına göre aslında kıyafetleri tercih etmek daha doğru.
O zaman kritik bir soruyla devam edeyim.
Olur. <laughs>
Kiloluysak nasıl giyinmeliyiz?
Kiloluysak nasıl giyinmeliyiz? İşte mesela ben de kilolu bir adamım ve kısa boylu bir adamım. Neye göre giyiniyorum? Seçtiğim kıyafetlerin işte koyu renk olmasına, en klasik klişe hepimizin bildiği koyu renk olmasına göre. Ama bu kıyafetleri koyu renk seçerken mesela ne yapmak lazım? İşte mesela göbek kısmını saklamak istiyorsak dar kıyafetler giymemek lazım. Ne bileyim işte kiloluysanız nedir? İşte geniş görünebilirsiniz. Takım elbise giydiğinizde içinde Sıkışıyor hissi olmamanız için dar kesim işte takımlardan, yine jean pantolonlardan da öyle uzak durmak lazım. Renkler yine çok önemli. Örneğin işte kırmızı renk algı dağıtır diye daha önce belirtmiştik. Mesela kırmızı rengi işte grafik bir tişört giyecekseniz mesela kırmızı rengi aşağıya gelen işte bel kısmınıza gelen bir tişört giyerseniz göbeği biraz işte kamufle etmiş olursunuz. Kiloda böyle şeyler var, kriterler var.
Peki tam tersi çok zayıfsak?
Çok zayıfsak da kilonun tam tersi aslında. Renklere dikkat etmeliyiz. Örneğin işte ton sür ton giyinebiliriz. Üst bedende giydiğimiz rengin bir ton koyusunu alt bedende kullanabiliriz. Çok zayıfsak bazı şeyler, bazı kıyafetlerde avantajımız var. İşte ne bileyim takım elbise giyeceğimiz zaman kruveze takım elbiseler giyebiliriz. Ama bazen işte rahatsız oluyor olabiliriz işte omuzlarımızın dar olmasından, ne bileyim işte bacaklarımızın ince olmasından, kollarımızın ince olmasından. Burada da ne yapmak lazım? İşte jean pantolonlar tercih ederken jeanlerde çok skinny olmamasına dikkat etmemiz lazım. Örneğin işte pantolon boyuna dikkat etmek lazım. Bilekleri açmamak lazım çok fazla. Bu sizi olduğunuzdan daha da kısa ve zayıf gösterebilir. Böyle.
Peki kısa boylu olduğunu düşünenler ne yapabilir?
Kısa boylu olduğunu düşünenler ne yapabilir? Burada şöyle bir şeyiniz var. Hem avantaj hem de dezavantaj. Kısa boyluysanız en önemlisi, en çok yapmamamız gereken şey büyük desenler, büyük grafikler kullanmamak lazım. Neden? Bu sizi olduğunuzdan daha kısa gösterebilir. Ama diyelim kısa boylusunuz, işte pantolon tercihinde ne yapmamız lazım? İşte mesela kemer kullanmak. En önemli şeylerden biri. Yüksek bel pantolon kullanabilirsiniz ve kemer takabilirsiniz. Böylece alt bedeninizi uzun gösterebilirsiniz. İşte özellikle kış aylarında tabanı kalın botlar ve ayakkabılar tercih edebilirsiniz. Böyle kısa boyda da.
Omuzları dar olan biri nasıl giyinmeli peki?
Omuzları dar olan biri nasıl giyinmeli? Bu biraz ters üçgen vücut tipi dediğimiz tipe uyuyor. Burada en önemli şey omuzlarımızı geniş gösterirsek eğer alt ve üst bedeni ya da işte üst bedenin diğer ikinci tarafını birbiriyle orantılı göstermiş oluruz. Böylece daha iyi görünürüz. Bunu da nasıl yapacağız? Mesela ceketlerde vatkalı ceketleri tercih edebiliriz. Onun dışında gömleklerde geniş yakalı gömlekleri tercih edebiliriz. Reglan kol dediğimiz takma kol denilen sweatshirtleri tercih edebiliriz. İşte bu da omuzumuzu yine olduğundan geniş gösterir ve alt üst bedeni daha orantılı gösterir. Böyle.
Hı.
Takım elbiselerde vücut tipi belirleyici bir konu mu peki?
Belirleyici bir konu. Takım elbiselerde işte bazı kriterler var. Mesela işte enine desen, bu aslında genel olarak hem takım elbiseler hem işte gömlekler için de geçerli. Enine desenli bir şey kullandığımızda üst bedenimiz olduğundan geniş olacaktır. İşte biraz önce sorduğun omuz da olduğu gibi omuzu daha geniş göstermek için enine desenli bir tişört ya da gömlek tercih edebiliriz. Takımda da öyle. Boyuna ve enine desenler var. İşte mesela kısa boyluysanız boyuna desenlileri ya da işte kiloluysanız da boyuna desenleri ama tam tersi ise enine desenleri kullanabilirsiniz. Renk önemli. Takım elbiselerin, ceketlerinin dikkat ederseniz işte düğmeleri farklı olabiliyor, boyları farklı olabiliyor ve yırtmaçları farklı olabiliyor. Burada mesela şuna dikkat edin. Eğer çok orantılı bir vücudunuz yoksa ve boyunuz uzun değilse kruvaze ceketli takımlardan uzak durmanız lazım. Çünkü sizi olduğunuzdan daha kilolu gösterebilir. Yırtmaç konusu var. Cekette yırtmaç konusu. Kısa olduğunuzu düşünüyorsanız iki düğmeli ceketler sizin için daha uygun olacak. Ve yine boyunuzun kısa olduğunu düşünüyorsanız mutlaka tadilat yaptırmanız lazım aldığınız takımın pantolonunu ve belki üstünü. İşte kol boyuna dikkat etmeniz lazım. Kol boyu nasıl olmalı? Bir kere sizi içinde rahat ettirmeli. İkincisi, serbest bıraktığınızda gömleğinizin iki parmak görünmesi gerekiyor. Kısa boylu olduğunuzda böyle ama mesela diyelim ki uzun boyluyuz. İşte o zaman kruveze takımlar tercih edebilirsiniz. Ama kiloluysanız ne olacak? Mesela yırtmaçlar burada devreye giriyor. Bazı takım elbiselerin arkadaki ceketlerinin arkada iki tane yırtmacı oluyor. Bazılarının bir tane yırtmacı oluyor. Örneğin kiloluysanız işte üçgen vücut ya da oval vücutsanız bu yırtmaçların tek olmasına dikkat edin. Çünkü iki yırtmaçlı ceketler sizi olduğunuzdan da kalçanızı geniş gösterecektir.
Peki gömlek ve kravat seçiminde ya da pantolon boyunda bilmemiz gereken bir şey var mı?
Gömlek ve kravatla başlarsak aslında takım elbise için en önemli iki unsur. Takım elbisenizi ne kadar iyi seçerseniz seçin, içinize giyeceğiniz gömlek ve kravat doğru olmazsa işte kombininiz kötü görünür. Örneğin kimler hangi gömlekleri giymeli? İşte omzunuz darsa üçgendeki gibi ya da ovaldeki gibi daha geniş yakalı gömlekleri tercih edebilirsiniz. Yine reglan kollu gömlekler tercih edebilirsiniz. İki parça yani. Onun dışında omuzlarınızı geniş göstermek istiyorsanız üzerinize giydiğiniz ceketin vatkalı olmasına dikkat edin. Mesela böyle giyindiniz, peki kravat nasıl olmalı? Kravat da şöyle olmalı. Boyunuza göre kravatı tercih edebilirsiniz ya da işte omuz genişliğinize göre tercih edebilirsiniz. Eğer slim fit bir vücudunuz varsa o zaman daha ince kravatlara gidebilirsiniz. Çok desenleri tercih etmezseniz büyük desenleri daha iyi olur.
Tam tersinde de işte geniş omuzlarınız varsa ona göre gömlekler tercih etmelisiniz. Çok slim, üzerinize yapışan gömlekler giydiğinizde sıkışmış hissiyatı olur. Kravat tercihinizi de yine ona göre yapın. Yani nedir? Kalın kravatlar tercih edebilirsiniz. Ceketi de burada söylemek gerekirse eğer çok geniş omuzlarınız varsa vatkalıysa beğendiğiniz model işte takım elbise, onun vatkalarını çıkartıp çıkartamayacağınızı öğrenin. Ona göre satın alabilirsiniz. Pantolona geçersek hem takımda hem de normal günlük hayatta kullandığımız jean pantolonlar ve kanvaslarda örneğin kısa boyluysak yüksek belli pantolonları tercih edebiliriz ve kemerle bunu vurgulayabiliriz. Paçaları kıvırmazsak daha iyi olur ve paça boyunun tam boyumuza göre olduğuna özen gösterelim. Çünkü tam tersi olduğunda boyunuz daha da kısa görünebilir. Uzun boyluysanız şanslısınız. Bileğinizi de açabilirsiniz. Benim mesela en çok sevdiğim duble paça denilen işte takım elbiselerde olan biraz işte belki sizin için demode olabilir ama ben çok seviyorum. Mesela uzun boylular bunu kullanabilirler. Aslında takım elbise için de böyle pantolon boyu. Kiloluysanız daha slim ya da işte çok bol kiloluyum, bol kalıplı pantolonlar değil de tam bedeninize göre pantolonlar tercih etmek önemli. Eğer zaten boy ve kilo oranınız güzelse istediğiniz her kalıpta kıyafeti tercih edebilirsiniz.
Peki vücut tiplerine göre dikkat etmemiz gereken diğer kıyafetler nelerdir?
Diğer kıyafetler nelerdir? Örneğin işte bahsettiğimiz 5 vücut tipinden birine sahipsiniz. Diyelim ki benim üzerimden gidelim. Ben 1.75 boyundayım ve kiloluyum. Kilolu olduğum için koyu renkler tercih ediyorum. Bu işte griler, siyahlar dışında ne yapabilirsiniz? Hep koyu renk giymekten sıkıldıysanız aslında eğer ten renginiz buna uygunsa, yani işte orta tonlu bir ten renginiz varsa kırmızının tonlarını tercih edebilirsiniz. Yeşilin açık tonlarını tercih edebilirsiniz. Böylece daha zayıf görünebilirsiniz olduğunuzdan. Giydiğiniz kıyafetlerin işte kol boyuna dikkat edin. İşte çok kısa olmamasına dikkat edin. Bu sizi yine olduğunuzdan daha kilolu gösterir. Üst bedende giydiğiniz gömlekleri dışınızda bırakabilirsiniz. İçinize soktuğunuzda göbeğinizi daha büyük gösterebilir. Tam tersi zayıf olduğunuzda da mesela ne yapabilirsiniz? En çok ikisi arasında gidip gelindiği için söylüyorum. Zayıf olduğunuzda da daha iyi görünmek için işte tekrar ediyorum kemer kullanabilirsiniz ve gömleği içinize sokabilirsiniz. Çok küçük desenli şeyler, işte slim kalıplar, küçük aksesuarlar yerine bir tık orta, belki ortanın bir üstünü kullanabilirsiniz. Böyle.
Peki son olarak bu vücut tipi değişebilen bir şey mi yoksa bu bizim kaderimiz mi?
Hı hı. Aslında şöyle, <laughs> bu bizim kaderimiz değil. Biz değerlendirme yaparken videonun da başında bahsettiğim gibi 3 kriteri ele alıyoruz. Ama bu 3 kriterin ikisi değişebilir gibi. Yani aslında siz spor yaparsanız geniş omuzlara sahip olabilirsiniz. O zaman işte üçgen tipi bir vücudunuz varken bir anda işte ters üçgen vücudunuz olabilir. Burada en önemli şey bugün hangi vücut tipine sahipsiniz ve ona göre giyinmek. Ama dediğim gibi aslında bu kader değil, değişebilir vücut tipiniz ve böylece aslında giyim tarzınız ve dikkat etmeniz gereken koşullar da değişir.
Peki teşekkür ediyoruz o halde.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.